Hepinize yeni bir pubg New State videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte pubg New State'te en hızlı ve en kolay nasıl Fatih olabilirsiniz ve şu anda Fatih olma puanı kaç puan? Bugün sizlere bu videoda o konuda yardımcı olacağım ve rank kasmak isteyen arkadaşlara şahsi düşüncelerimi paylaşacağım. Yani şöyle yaparsanız daha kolay kesin Fatih olabilirsiniz diyebileceğim taktikler paylaşacağım. Çünkü ben zaten bu taktikleri PUBG Mobile'de kullandığım için aynı şekilde New State'te de bu taktikleri kullanarak burada da Fatih olabilirsiniz. Yani orada biliyorsunuz ki benim kendi hesabımda 9 tane Fatih çerçevesi var. Fakat şu anlık pek fazla vaktim olmadığı için biliyorsunuz ki ehliyete falan yazıldım. Onlarla uğraştığım için rank kasamıyorum. Ama ben sizlere Fatih olmanız için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdan like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. O zaman hızlı bir şekilde hadi New State'te nasıl Fatih olabilirsiniz ve kaç puan olabilirsiniz sizlere onu göstereyim. Şimdi ilk öncelikle sen tek kişi misin, arkadaşın var mı, takımın var mı? Öncelikle olan olay burada bitiyor aslında. Hatta sizlere şu şekilde anlatayım. Benim mesela rankım burada şu an elmas 1. Kaç puanla Fatih olacaksınız derseniz 4100 puan yaptığımda ben Fatih olurum. Yani 700 puan sonra New State'te Fatih oluyorum. Peki nasıl, ne iş, nasıl oldu bu iş diyeceğinizi duyuyorum gibi. Tamam, hemen sana cevaplayayım. Şimdi New State'te Fatih olma şartları şu şekilde: 4000 puana çık, sıralaman ilk 500'de olsun, gece 3'ü 10 geçe Fatih'sin. Olay bu kadar. Başka bir şey senden istemiyor New State. Yani tek yapman gereken 4000 puanı geçiyorsun ve 4000 puanı geçtikten sonra buradan sıralamaya dokunduğunda, şöyle dokunayım ben. Bak, şu an mesela benim şu solda %1 yazıyor. Görüyorsunuz hani ismimin solunda %1 yazıyor. Orası ilk 500'e girecek. Yani 500 yazacak, 470 yazacak ama 501 yazmayacak. 501 yazarsa Fatih olamazsınız. Mesela şu an benimki %1'lik bir kısımda. Buraya örnek veriyorum. Rank başka bir yerde kasarsın, fark etmez. An itibariyle Fatih puanı kaç puan diye merak ediyorsan, öğrenmek istersen şu taktiği kullanabilirsin. 100. adama gel, 100 puan çıkart, Fatih olma puanını bul. Hatta şu anda 150 puan çıkartırsan Fatih olma puanını çok kolay bir şekilde bulabilirsin. Mesela şu anda New State'te Fatih olma puanı 4140 olmuş. Yani kaç puan lazım bana? 700 puan lazım yanlış hesaplamıyorsam. 700 puan sonra ben tek de burada Fatih olabilirim. Yani aslında çok kolay. Peki solo 3N mi kasayım, 5N mi kasayım olayına gelirsek de mesela 5N'ye gelelim. 5N'ye geldiğimizde aşağı kaydırdığımızda ise 100 sıradaki adama bakıyoruz, 4254. Burada da 4100 puanda Fatih olabilirsiniz eğer ki rank kasarsanız 5N tekli de haberiniz olsun. Peki sezon başı Siri beni niye duydu?
Tamam, sezon başı için webde bunu buldum. Bak bakalım.
Ben Hey Siri dedim de benim mi haberim yok? Neyse boş verin Siri. Şimdi olay aslında bu şekilde. Sen 3NM mi kasmak istiyorsa 5NM mi, yani DPP mi FPP mi, hangisinin hoşuna gidiyorsa rankı oradan kas. Arasındaki farklar ne derseniz 5N'de ses kasan ilk gören alır, 3N'de duvar yapan alır. Bu her zaman bu oyun türlerinde böyle olacak, yani başka bir olma ihtimali yok. Genelde 3N'de duvar yapanlar alıyor, 5N'de de ses kasan ilk gören, yani adama pikleyen alır. Böyle bir olay var. Çünkü iki kişi 5 tane duvar arkası duramıyor. İlla biri kafayı çıkartacak, diğerine bakacak. Örnek veriyorum, ben kafayı çıkarttım, sana bakıyorum. Sen kafayı tam çıkarttığında ben seni vurursam ne oluyor? Senin haberin yok. Ben var mıyım yok muyum bilmiyorsun. O yüzden sen ölüyorsun. 5 tane olayı da tamamen bu şekilde. Diyelim ki eşli rank kasmak istiyorsun ama ben pek fazla önermiyorum. Çünkü 2-3 gün sonra eşin seni satıyor ve gidiyor, rank kasmıyor. Ya rank mı kasacağız gene ya? Ya aman ya aman falan filan diyecek böyle, ben biliyorum. O yüzden eşli işlerine fazla girmemenizi öneririm. Fakat diyelim ki girdiniz. Hatta o konudan önce şunu söyleyeyim. Şimdi siz diyeceksiniz, şunu da söyleyeyim ben. Çerçeve ve Fatih ünvanı ne zaman aldı? Sezon bittikten sonra verir ama bak sezon derken şu anlamda değil. Royal Pass sezonu değil. Oyunun rank sezonu 2 ay sürer. 2 ay bittikten sonra, yani oyun sıfırlandıktan sonra, işte şu an sezon 1 ya. Sezon 2 geldiğinde ilk gün girdiğinizde bütün ödülleri alabilirsiniz. Tabi ilk gün dediysem ya lafın gelişi diyorum. 15. gün girseniz de aynı ödülleri alacaksınız. Çünkü o ödülleri siz artık hak ettiniz. Bu ödüller de bu şekilde veriliyor, haberiniz olsun. Benim önerim eşli kasmayın ama diyelim ki hadi aklınızda eşli kasmak girdi fakat bir şey unuttum. New State'de eşli mod yoktu. Squad mod vardı. Peki diyelim ki geldik squad rank kasma olayına. Takım arkadaşın var ya da yok, oto eşleşme falan filan derken bir bakmışsın tek kişi kalmışsın. Çünkü takımlı rankta her zaman seninle oynayacak bir takımın olması lazım ve takımda birazcık da şöyle bir şey olması lazım. Sırayla birbirinizi fatih yapmanız lazım. Eğer ki dördünüz birden fatih olmaya uğraşırsanız işiniz zor. Çünkü şöyle söyleyeyim. Takımda mesela örnek veriyorum, sen Fatih oldun değil mi? Kim kaldı? 3 kişi kaldı değil mi? Sen artık bizim takımdaki arkadaşlara yardım edersin. İşte sana bot geldiğinde dersin ki kanka burada bot var, sen rank kasıyorsun, şimdi sıra sende, sen vur. O arkadaş daha çok kill aldığı için ne olur? Her maç puan alma ihtimali olur. Hani örnek veriyorum, eksi 5 yiyeceği yerde artı 5 alır. Puan alarak rank kasar. O yüzden hani takımlı rank kasacaksınız, arkadaşlarınızı boostlayarak kasmanızı öneririm. Çünkü hepiniz birden kastığınızda birazcık zor olabilir. Tamam, As ligine kadar dördünüz hep birlikte kasın, okey. Ama örnek veriyorum, üstüne daha fazla puan kasılacağı zaman ve hafiften birbirinize yardım edin ki biriniz Fatih olsun, diğerine geçin. Daha da hızlı bu şekilde Fatih olabilirsiniz. Ama işte örnek veriyorum, bir tane bot gelince dördünüz birden sıkarsanız o iş bir tık karışıyor ileri taraflarda. Hani benim önerim, eğer ki rank kasacaksanız arkadaşınızdan birini seçin. İlk önce onu yapın ama o seçtiğiniz arkadaşınıza dikkat edin. Fatih olduktan sonra sizi satmasın. Öyle bir şey de olabilir yani. Ben Fatih oldum, bir daha kim uğraşacak deyip kaçabilir. O yüzden dikkat edin. Mesela ben ilk S11'de rank kasarken 5'e de öyle olduydu. Herkese yardım ettik. Takımda Fatih olmayan ben vardım. Fatih olamadım. Ondan sonra S12'de gittim tek başıma 1v4 As 2'ye kadar Fatih oldum. Sonra da işte Hafiften bir takım bulduydum. As 4'te falan Fatih olduydum. En son 2'de tabi bu PUBG Mobile'de olmuştu. New State'de o zamanlar yoktu ama New State'de de Fatih olmak isteyenler hani takımın sizin satmayacağından emin olun. Şimdi gelelim takım olayında 5N mi 3N mi derseniz hemen sizlere puanları göstereyim. Benim şahsi düşüncem New State birazcık daha 5N oyunu. Hani New State oynayacaksanız 5N oynamanızı daha çok öneririm. Çünkü 5N'de nasıl diyeyim sizlere, böyle oyunun şeyleri, hareketleri vesaire 5N'ye ayarlanmış bu oyun. Hani 3N oynarsanız o tutkuyu elde edemezsiniz. Mesela örnek veriyorum, şu an takımda Fatih olmak 4796 puan diyor 100 sıradaki adam. Buradan bir 150 çıkarttığınızda 4650 gibi bir puanda Fatih olabilirsiniz. Yani 4650 o da kaç ediyor? Burada As 6.5 ediyor. Çünkü As ligi burada 4000'den sonra As ligi olarak geçiyor. Tabi burada ismi olarak As yazmıyor ama hani şey olarak öyle geçiyor. Diyelim ki 5N kasacaksınız. Hemen 5N kısmına gelelim abi. Şöyle bir şey diyeyim mi? Az önce ben yanlış yere bakmışım. 5N'ye bakmışım. 3N kısmına geldiğimizde ise 150 puan çıkarttığımızda 5300 puanda New State'te takımı da Fatih olabilirsiniz. Şu an an itibariyle 5300. Diyelim ki bu sezon bitti. Diğer sezon rank kasacaksın, fark etmez. Sezon başı benim önerim hemen direkt tekliğe girin, as olun, Fatih olun, kurtulun. Yani kaç puan? 4000 puan. Bak New State'te tekliğe gir. Bir hafta içerisinde 4000 puana ulaş, Fatih'sin. İkinci hafta 4050 olur. Üçüncü hafta 4100 olur falan filan. Şu an yavaş yavaş artar. Bu o kadar hızlı hızlı artmaz. Çünkü burada şu anlık tekliği çok fazla oynayan oyuncu yok. Burada takımlıyı birazcık daha takılıyorlar. O yüzden tekte Fatih olmanız birazcık kolay. Benim önerim sezon başladığında tekliğe girin. Rahat rahat yata yata yılan yapa yapa Fatih olun derim. Çünkü yani çok kolay olacak. Böyle işte günlük 100 puan kasan biri bile aslında Fatih olabilir. Ya nasıl diyeyim? Sezon kaç gün sürüyor abi? 60 gün değil mi? 60 günde her gün 50 puan kassan 3000 puan ediyor. Zaten sıfırdan başladığında bak 1000 puan ediyor. Sen zaten günde 50 puandan fazla kasarsın abi. Bir tane maç atsan, win alsan zaten düşük rankta tek başta 50 puan alıyorsun. O yüzden hani aslında da çok rahat bir şekilde Fatih olabilirsiniz. Fark etmiyor. Bu tamamen size kalıyor. Hani kendinize güvenip eğer ki pes etmezsen bu Fatih olma işini halledebilirsin diye ben sana söyleyeyim. Başka söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Söylemediğim bir şey yok. Şurada söyleyeyim, bu öldürme hayatta kalma sıralaması da ilk 500'e girdiğinizde Fatih olamıyorsunuz. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu bana eskiden PUBG Mobile'de çok soruluyordu. O yüzden bunu sizlere söyleyeyim. Buradaki sıralamaya girdiğinizde olmuyor. Toplam kısmında ilk 500'e girmeniz lazım Fatih olmak için, haberiniz olsun. Şimdi 10 tane de sandık materyalim varmış. Şöyle bir 10'lu yapıştırayım, belki güzel bir şey çıkar. Baş çıktı. Neden bir tane daha açtım? Hadi. Hadi. Gene mavi verdi ya. Bir mor vereydi, çok güzel oluyor mor çıkınca.
Mor paltolon verdi. Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Benim de mor paltolona ihtiyacım vardı. Adamsın sen ya. Bir şey diyeyim mi? Bu arada güzel oldu ha. Harbi cafcaflı oldu birazcık daha. Şu paltolondan daha iyi bu bana göre. Ferdi bunu sevdi. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Sizlere elimden geldiğince New State'te kaç puanla Fatih olabilirsiniz, nasıl Fatih olabilirsiniz onu göstermeye çalıştım. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.
Fight back. Or will you fucking fight back?